Sevgili seyircilerimiz, gergedanlar şehre geri dönüyor. Peki ama neden ve nasıl? Sanatçı Özge Günaydın'la konuşuyoruz. Hoş geldiniz Gece Gündüz'e.
Merhabalar.
Teşekkür ediyoruz katıldığınız için. Az önce sergiye dair hazırladığınız belgesel filmden bir bölümü de ekrana getirdik. Devamını arkadaşlarım biz konuştukça aktaracak. Son derece çarpıcı, o kısmını soracağım ama her şeyden önce serginin çıkış noktası eğer dünyamızın yok olmakta olduğuna dair farkındalık yaratmaksa şu an zamanlama itibariyle en doğru zamandayız zannediyorum ama bahsetmek ister misiniz?
Doğru. Kesinlikle.
Gergedanlar neden şehre geri dönüyor?
Aslında gergedanlar şehre aynen bahsettiğiniz gibi insanları uyarmak için geri dönüyorlar ve döndüler. Bu proje yaklaşık 2 yıl önce serginin küratörü Denizhan Özer'le, Denizhan Hoca ile beraber hazırladığımız bir proje aslında. Belgesel de onun bir parçasıydı. Şu anda özellikle yaşadığımız çevresel felaketlere, olabilecek olan dünyanın yok oluşu ile ilgili bütün felaketlere dikkat çekmek için hazırladığımız 5 duyuya hitap eden bir sergi çalışmasıydı. Belgesel de bunun bir parçasıydı. 20 Mart'ta biz sergiyi Maslak Masterpiece'te kurduk aslında. Ama hemen arkasından olan bu virüs felaketi nedeniyle sergi kurulu ama açılışını yapamadık. Belgesel de sergi açılışında o gün gösterilecekti. İnsanları uyarmak için. Çünkü yaşadığımız pek çok felaket var, doğa felaketi var. Bunların pek çoğunun farkında değiliz ve insanoğlu gayet umarsız bir şekilde yaşamını sürdürüyor. Bizim amacımız burada tamamen insanları uyararak, doğaya rağmen değil, doğaya saygılı ve doğanın bir parçası olarak yaşayabilmelerini sağlamaktı. Ama şu anda sergi kurulu orada duruyor ama belgeselimiz aslında bütün anlatmak istediğimiz her şeyi, sergide de anlatmak istediğimiz her şeyi anlatıyor diye düşünüyorum.
Gerçekten öyle. Nitekim şu an tanımlayamadığımız, hala bilinmezleri olan, sizlerin de deyimiyle çok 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 küçük birimlerle ifade edebildiğimiz bir virüsün kuşatması altındayız. Ve siz bu sergi için henüz virüs salgını ortada yokken yola çıktınız.
Evet.
Dolayısıyla sanatın 1,5 yıl önce.
2 yıl önce.
Dolayısıyla Peki, sanatın zihin açıcı olduğunu bir kez daha söylemek durumundayım tam bu noktada.
1,5 yıl.
Gerçekten sanatçı olarak söylemeye çalıştıklarınız çok kıymetli. Peki biraz dev gergedanın yolculuğundan, o deneyimden de bahsetmek ister misin?
Tabii. Şöyle, dev gergedan 2 metreye 4 metre boyutunda şu anda sergi mekanında bulunuyor. Bu arada çok kısa süre içerisinde serginin dijital halini çekeceğiz ve izleyicilerle de paylaşacağız. Dev gergedan bütün İstanbul'u gezdi aslında. Belgeselde de göreceksiniz ve insanlara bir çağrıda bulundu. Dedi ki dikkatli olun, dikkat edin ve doğaya karşı saygılı olun. Ben sizi uyarıyorum diye geldi. Gergedanlar biliyorsunuz nesli tükenmekte olan canlılar. Maalesef insanlar onların boynuzlarında afrodizyak etkisi olduğunu zannederek gergedanları öldürüyorlar ve boynuzlarını kesiyorlar ki bu tamamen bir hurafe. Gergedan burada aslında bir sembol. Yani doğada diğer tüm yok olan türlere burada dikkat çekmek istiyoruz. Bu serginin hazırlanması sürecinde dediğim gibi çok büyük bir emek var ve çok büyük bir ekip çalışması var. Dev Gergedan yaklaşık 7-8 aylık bir proje onu benim yapmam ve büyük bir ekiple çalıştım orada. Tuncay Buluz'a burada çok teşekkür ediyorum. Diğer ekip arkadaşlarıma, asistanlarıma çok teşekkür ediyorum. İnşallah önümüzdeki günlerde sergi açıldığında Maslak Masterpiece'de Dev Gergedan'ı herkesin görme şansı olacak. Diğer eserleri de görebilecekler bu arada.
Diğer eserlerden de çok kısa bahsetmek gerekirse farklı disiplinlerden eserler de göreceğiz, değil mi?
Evet, farklı disiplinlerden eserler de var. Digital art var, video artlar var. Aynı zamanda enstalasyonlar var, resim var, heykel var ve aslında ilk 5 duyuya hitap eden sergi diyebiliriz. Çünkü bu sergiye özel sevgili Bihter Hanım, benim arkadaşım, dostum, sergiye özel bir koku yaptı. Sergi mekanına girdiğinizde yüzünüze bir orman kokusu vuruyor. Sizi sarıyor. Sonra enstalasyonların içerisinde dolaşıyorsunuz, video artları seyrediyorsunuz, resimleri, heykelleri seyrediyorsunuz, belgeseli seyrediyorsunuz ve aslında doğa ile ilgili sizi saran ve size bir şeyler anlatan bir sergi. Bunu söyleyebilirim ve izleyiciyle, yani sanat izleyicisiyle de içinde pek çok şeyi paylaşabileceğimiz bir sergi organize ettik. Denizhan Hoca'nın buradaki emekleri çok önemli. Kendisi dünyaca ünlü bir küratör ve tüm aslında bugüne kadarki Land Art'la dair deneyimlerini benim sergimde kullandı diyebilirim. Buradaki pek çok proje ve fikir de kendisine ait.
Biz çok teşekkür ediyoruz Özge Günaydın. Emeği geçen herkesin de eline sağlık.
Ben teşekkür ediyorum.
Umarım güzel günlerde sergiyle de buluşacağız. Sağ olun katıldığınız için.
Evet. Çok teşekkür ediyorum. İnşallah herkese bir farkındalık yaratmış oluruz ve bu olaylardan bir ders çıkartırız. Çünkü sizin de dediğiniz gibi gözle görülmeyen bir virüs şu anda dünyamızı ele geçirmiş vaziyette ve bunların hepsinin içerisinde çevreye verdiğimiz tahribat, çevreye verdiğimiz zararın müthiş bir etkisi var.
Evet. Evet, bunu şimdi daha fazla ayırt ediyoruz. Biz de öyle diliyoruz. Kim bilir belli mi olur? Belki de gezegenimizi üzerindeki tüm canlılarla birlikte kurtarabilmek için hala geç kalmamışızdır.
Evet.
Sağ olunuz katıldığınız için.
Evet. Çok teşekkür ediyorum. Herkese çok sevgiler, selamlar.
Sağ olun, sağ olun. Ve sevgili seyircilerimiz 3 gün boyunca evdeyiz. Film seç.